İnsanın hikayesi bir bakıma silahlarının da hikayesidir. Bir yanda hayatta kalmamızı sağlayan o inanılmaz yaratıcılık, diğer yandaysa bizi gezegenin en tehlikeli canlısı yapan yıkım gücü. İşte bu ikisi arasındaki o ince çizgide yürüyeceğiz bugün. Gelin en başa, en can alıcı soruya gidelim. Bizi biz yapan şey, şiddete olan yatkınlığımız olabilir mi? Yani düşünsenize, on binlerce yıldır bir yandan harika aletler yapıyoruz, diğer yandan yok ediyoruz. Bu iki güç hep yan yana, iç içe. Peki ya bu durum, yani bu ikilem aslında kim olduğumuzun ta kendisi ise? Sanılanın aksine her şey savaşla başlamadı. Hatta tam tersi. Her şey hayatta kalma mücadelesiyle başladı. O ilk silahlar başka insanlara doğrultulmak için değil, bu acımasız dünyada bir sonraki günü görebilmek, yani avlanmak için yapılmıştı. Aslında onlar birer aletti, devrim gibi aletler. Ama bakın, bir av aletinin insana karşı kullanılan bir silaha dönüşmesi öyle bir anda olmadı. Bu on binlerce yıl süren akıl almaz yavaşlıkta bir süreçti. Mesela elimizdeki en eski kanıtlardan biri Güney Afrika'da tam altmış dört bin yıllık taş mızrak uçları. Üzerlerindeki izlere bakıyorlar, sadece hayvan kanı var. Ama sonra zamanı ileri saralım, on üç bin yıl öncesine Sudan'a gidelim. Orada bulunan iskeletlerin kemiklerine saplanmış ok uçları görüyoruz. İşte o an, işte o an hikaye tamamen değişiyor. O ilk insanlar gerçekten de basit ama inanılmaz derecede etkili aletlerle gezegenin tepesine tırmandılar. Şöyle bir düşünün, ucuna sivriltilmiş bir taş taktığınız bir sopa ya da uzağa fırlatabildiğiniz küçük dartlar. Bunlar onlara öyle bir avantaj sağladı ki daha önce hiçbir canlıda böyle bir güç yoktu. Ve sonra, sonra sahneye öyle bir icat çıktı ki oyunun kurallarını baştan yazdı. Yay ve ok. Bu, abartısız söylüyorum, hem avcılığın hem de savaşın tarihindeki en büyük devrimlerden biriydi. Neden mi? Çünkü tek bir sorunu, mesafe ve risk sorununu kökünden çözüyordu. Şimdi mızrağı düşünelim. Cesaret lazım, kaba kuvvet lazım. Avınıza veya düşmanınıza ölümcül bir mesafede olmanız gerekiyor. Tehlikeli yani. Ama yay ve ok, o bambaşka bir dünya. Artık bir avcı, bir savaşçı uzaktan, belki bir çalının arkasından gizlenerek çok daha az risk alarak nokta atışı yapabiliyordu. Aslında bugün bildiğimiz modern menzilli savaşların temeli tam da o gün atıldı. Peki işin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu teknoloji dünyanın farklı yerlerinde birbirinden tamamen bağımsız olarak icat edildi. Yani kimse kimseden kopya çekmedi. Avrupa'daki insanlar kara ağaç gibi sert ağaçları kullanırken Çin'dekiler bambunun o doğal esnekliğini keşfetti. Kuzey Afrika ve Asya'da ise işi bir adım öteye taşıyıp hayvan boynuzu ve sinirinden müthiş güçlü kompozit yaylar yaptılar. Bu ne demek? Demek ki yay o kadar büyük bir avantaj sağlıyordu ki herkes kendi imkanlarıyla bu çözüme ulaştı. Evrensel bir devrim.
Taş ve ahşap devri yavaş yavaş geride kalırken insanlık yepyeni bir malzemeyle tanıştı: metalle. Bu keşif her şeyi değiştirecekti. Ama bu büyük ilerlemenin karanlık bir yüzü de vardı. Beraberinde çok daha korkunç bir şey getirdi. Verimli, sistematik ve organize savaşları.
Silah teknolojisindeki o büyük patlama metallerle oldu. Önce bakırı işlemeyi öğrendik. Ama asıl olay bakırı kalayla karıştırıp çok daha sert, çok daha dayanıklı olan bronzu bulmamızla başladı. İşte o zaman oyunun kuralları tamamen değişti. Artık sadece sivri uçlar değil, baltalar, hançerler, kılıçlar gibi özel görevler için tasarlanmış çok daha ölümcül silahlar yapılabiliyordu. Ve tabii ki en sonunda sahneye demir çıktı ve savaş alanlarına tamamen hükmetti. Hal böyle olunca olay artık küçük kabilelerin kapışmasından çok daha öteye geçti. Silahlar geliştikçe savaşın kendisi de gelişti, dönüştü. İşte bu yeni teknoloji düzenli orduların, büyük askeri seferlerin ve fetih çağının kapısını araladı.
Ve her medeniyet bu yeni savaş düzenine kendi imzasını attı. Mesela Hititler, savaş arabalarını günümüzün tankları gibi kullanıyorlardı, düşman hatlarına darmadağın etmek için. Mısırlılarsa daha çevik, daha hızlı arabalarla vur kaç taktiği yapıyor, uzaktan ok yağdırıyorlardı. Yunanlılar bambaşka bir yol izledi. Falanks dedikleri o inanılmaz disiplinli mızrak duvarıyla savaşı adeta bir sanata, bir bilime dönüştürdüler.
Ve işte bu noktada savaş artık istisnai bir durum olmaktan çıkıp hayatın normal bir parçası haline geldi. Her an bir saldırı beklenir oldu. Savaş artık bir kurumdu. Bunun için özel askerler yetiştiriliyor, büyük fetihler planlanıyordu. Yani en başta hayatta kalmak için yontulan o taş artık başkalarına hükmetmek için dövülen bir kılıca dönüşmüştü.
Peki tüm bu hikaye bizi nereye getiriyor? İşte tam da o büyük paradoksa. İnsan zekasının, o yaratıcılığımızın ikili mirasına. Aslında bütün hikayenin özeti şu cümlede gizli: bize medeniyetler kurduran aletler, aynı zamanda o medeniyetleri yerle bir etme gücünü de verdi. Hayatta kalmak için ilk taşı yontan o el, gün geldi medeniyetleri yok eden kılıcı dövdü. Yani yaratıcılığımız bizim hem en büyük gücümüz hem de en büyük zaafımız oldu.
Binlerce yıllık bu kanlı ve parlak yolculuk en sonunda bizi bugüne getiriyor. Bakın, tarih boyunca silahlarımız hep daha akıllı, daha ölümcül oldu. Peki ya biz? Silahlarımız akıllandıkça biz de akıllanabiliyor muyuz? İşte bu sorunun cevabı geleceğimizi şekillendirecek.